Herkese merhaba. Bu videoyu çekmek istedim. Çünkü öncelikle ben evlilik birleşimi sayesinde eşimin yanına Berlin'e geldim. Yaklaşık 6 aydır buradayım. Geçtiğim aşamaları ve Covid döneminde zorlandığım kısımları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şayet Covid dönemi olmasaydı nasıl kolaylıklar ya da zorluklar yaşayacaktım? Covid'de nasıl zorluklar yaşadım? Bunlardan bahsetmek istiyorum size. Biz evlendiğimizde Covid'in ortasında evlendik. 2020'de evlendik işin açıkçası. Sürece bakarsanız 2021 Haziran ayında ben buraya giriş yapabildim. 2020 Ağustos'ta evlendik. 2021 Haziran ayında. Bunu da sürecin ne kadar zorlu olduğunu anlatmak için söylüyorum. Öncelikle Covid'de nasıl, nelerle karşılaştık ve size tavsiyelerim ne olur bu süreçte? Öncelikle gerçekten ben bu süreç öncesinde bir araştırma yapmamıştım. Yani tamamen olay akışına bırakmıştım. Covid'le zaten büyük bir sarsıntı geçirdik. Bunun ne gibi, nereden yararlanabilirim, ne yapabilirim, nasıl olabilir sorabileceğim kimse yoktu. Eşim de açıkçası bu konuda çok fazla bir bilgisi yoktu. Ve tüm daireler, soru sorabileceğiniz her yer Covid sebebiyle kapalıydı. O yüzden biz bu süreci akışında yaşadık. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Buraya gelebilmeniz için eşiniz, ki benim eşim çifte vatandaş, hem Alman vatandaşı hem Türk vatandaşı. Eşinizin Alman vatandaşı olması size daha bir kolaylık bir noktada sağlıyor. Onun dışında hiçbir avantajı yok. Siz Türk vatandaşıysanız bu süreçlerden mutlaka ama mutlaka geçmek mecburiyetindesiniz. Ha, bir de pasaportunuz. Eğer yeşil pasaportunuz varsa size faydası başka türlü olabilir. Onu da anlatacağım ikinci kalemde. Ama onun dışında benim gibi kırmızı pasaporta, bordo pasaporta sahipseniz bu süreçte neler yaşayacağınızı baştan anlatayım. Öncelikle ilk karşınıza çıkacak olan engel Almanca. A1 seviyesinde Almanca isteniyor, sertifika isteniyor sizden. Covid öncesi dönemlerde bu sertifika 6 ay süreyle geçerliydi. Covid gelince 12 aya çıkarıldı. O sebeple alacağınız A1 sertifikası size bu süreçte konsolosluk başvurularında 12 ay geçerli olacaktır. Onun dışında A1 sınavına girebilmeniz için tabii ki A1 seviyesinde bir Almanca bilmeniz gerekiyor. Fakat bu seviyeyi de gene bir sınavla limitlendiriyorlar. 60'ın üzerinde almanız gerekiyor. 59.7 dahi olsa sizi geçirmiyorlar. Bu sınavları iki grup yapıyor. Bir Goethe'nin sınavı var. Bir de Avusturya'nın yaptığı bir sınav var. Ama benim size tavsiyem Goethe'nin sınavı tabii ki. Ben de Goethe'nin sınavına girdim ve Goethe'nin kursuna gittim. Tabii son dönemki artışlarla Goethe'nin kursu fiyat olarak da çok pahalı gelebilir ama diğeri de çok ucuz değil ya da siz başka kursları da tercih edebilirsiniz. A1 seviyesinde benim dönemim gene Covid dönemine denk geldiği için biz online eğitim aldık. İzmir Goethe'den online eğitim aldım ben ve çok çok memnun kaldım. Öğretmenimiz de şahane bir öğretmendi. Size öyle bir temel veriyor ki ben şu an diğer üst seviye kurslara gidiyorum. Hala o temelin faydalarını ve avantajlarını öğrenirken çok çok fazlasıyla farkına vardım. Ne kadar önemli olduğunu. Ve ben zaten yüksek bir puanla geçmiştim. Yani ben bayağı bir 86 almıştım. Ki daha da fazla alabilirdik. Onu da niye öyle olduğunu anlatacağım ki dönemin en yüksek notuydu. Şimdi şöyle, burada biz 2 ay boyunca A1 kursuna gittik. A1-1 ve A1-2 olmak üzere 2 kurs veriyorlar size. Burada bu kursun ilk etabında size temel Almanca seviyesinde, yani sokağa çıktığınızda alışveriş yapabileceğiniz, insanlarla merhabalaşabileceğiniz ya da birkaç bir şey, bir tabela, bir şey gördüğünüzde ya da bir Bahnhof yani bir tren garına gittiğinizde ya da metroya bindiğinizde size gerekli olacak tüm Almanca bilgilerini size burada veriyorlar, öğretiyorlar. Temel kalıpları, adınızı, kendinizi tanıtmayı vesaire. Bunun haricinde ikinci partta biraz daha bir öğrenim görüp ondan sonra tamamen A1 sınavına hazırlanıyorsunuz. Size Goethe onunla ilgili alıştırmalar yaptırıyor, örnek sınavları çözdürüyor. Bu sınav 4 aşamalı bir sınav. Okuma, yazma, dinleme ve konuşma üzerine. Her biri 4 aşamada yapılıyor. Üçü kitapçık halinde, konuşma iki tane gözetmen ile, biz Covid dolayısıyla iki kişi girdik karşılıklı. İki gözetmen ile yapılıyor. Bunu da anlatacağım nasıl olduğunu. Süreçler bu şekilde başlıyor. Bunların en zoru bence, en zor yani dinleme çok zor. Çünkü size sanki bir alışveriş merkezindeymişsiniz gibi ya da sizi sanki bir havalimanındaymışsınız gibi anons sesleri geliyor ve anlayabildiğiniz doğrultuda önünüze çıkan test kitapçığındaki noktayı cevaplıyorsunuz. Hayır veya evet, evet bu şekilde diye. Anlamanız gerekiyor yani. Ama sonuçta totalde bunların puan değerlerinde 60'ı tutturmanız gerekiyor.
60'ı tutturduğunuz an sizin Hören yani dinlemeniz kötü de olsa önemli değil. Yani her birinden yaklaşık 10 puanlık bir soru, 10 puan aldığınızda ortalama 1.3 gibi bir rakamla çarpılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. 60'ı yakalarsınız. Biraz takip edip çalıştığınız zaman da ortalama 70'i geçersiniz. İşin özü bu. Eğer bunun haricinde Sprechen yani konuşmada da iki aşamalı oluyor. Kartlar çekiyorsunuz ortadan ve karşılıklı soru sorarak ya da çektiğiniz kartla ilgili soru veya anlatım cümlesi kurarak cevaplıyorsunuz. Öğretmenler de bunun üzerine sizin diksiyonunuz ve verdiğiniz cevap ya da soruyu anlayıp anlamadığınız, elinizdeki kağıttaki çıkan nesneyi bilip bilmediğinizle ilgili bir yorum yaparaktan değerlendirme yapıyorlar ve size ona göre bir puan veriyorlar. Bu sınav örneklerini YouTube'da bulabilirsiniz. Ayrıyetten Goethe'nin kendi internet sayfasında da ulaşabilirsiniz. Ben oradan bol bol çözün derim, size tavsiyem. Onun haricinde sınavından aldıktan sonra elinizde bir sertifikanız oluyor. Bu arada benim yine bu Covid döneminde size tavsiyem, kursa gitmeden önce mutlaka randevunuzu alın konsolosluktan. Neden? Bunu da İDATA üzerinden online olarak alıyorsunuz. Uluslararası vize örneği olarak başvuru yapacaksınız. Bunun bir ücreti var. Her dönem değiştiği için size bir ücretin ne kadar olduğunu tam olarak söylemeyeceğim. Değişmiş olabilir çünkü benim dönemime göre. Bu ücreti ödüyorsunuz ve randevu alıyorsunuz. Şimdi bu randevunun şöyle bir negatifliği var. Yoğun Covid'den dolayı yoğunluk sebebiyle size çok ileri bir tarihe atabilir. O sebeple ben olsam <laughs> belki evlenmeden bile önce bunu yapabilirsiniz. Bence öncelikle randevunuzu alın. Randevu esnasında sertifikam eksik olacak Canan dersiniz. Bu bir problem değil. Sertifikanızı aldıktan sonra, sınav sonucunuz açıklandıktan sonra 3 gün içerisinde sertifikanız zaten çıkıyor. Alıp sertifikanızı sonradan eksik belgeyi tamamlama babında gidip konsolosluğa teslim edebilirsiniz. O tarihten itibaren de işlemleriniz otomatikman başlıyor. Bunun haricinde yapmanız gereken konsolosluk randevusunu da aldıktan sonra konsolosluktan cevap beklemek. Size bir barkod veriyorlar. O barkodla beraber konsolosluk sayfasından, yani İDATA'nın başvuru verdiği sayfadan siz bunu takip ediyorsunuz. Sonra size bir mesaj ya da maille beraber konsolosluk tarihi, randevu tarihiniz veriliyor. Bir saat vesaire. Benim gene yaşadığım dezavantajlardan biri, öncelikle ben 2020'nin 19 Kasım'ında konsolosluk başvurusunda bulundum. Yani sınavımdan 4-5 gün önce. Ve doğal olarak sırayı gördüğümde, yani Ağustos'ta alanların bile hala Kasım'da Randevularının gelmediğini görünce açıkçası çok ürperdim. Ama ben bir şans yaşadım. Benimki erken çıktı. Daha sonra sınavım 25 Kasım'daydı. İzmir'de bir deprem oldu. Covid'de de artış olunca benim sınavım iptal edildi. Ve ucu açığa alındı. Konsolosluk da kapandı. Biz yaklaşık ocağın 15'ine kadar ne olacak, ne zaman olacak sınav diye bekliyorduk. Ta ki o tarihlerde zaten benim sınavımın 16 pardon 22 Şubat'ta olduğu belirlendi. 22 Şubat'ta sınava girecektim ve tam o sırada da konsolosluk randevum 16 Şubat'a verildi. Yani tam bir hafta öncesinde. Az önce size demin bahsettiğim problem. Konsolosluk bir hafta önceydi, sınav bir hafta sonraydı. Ama hiçbir şey önemli değil bu konuyla alakalı olarak. Ben gittim konsolosluğa, İzmir'de görüşme yaptım. Bu görüşmede sizden belgeler isteniyor. O belgeler zaten gene konsolosluğun sayfasında aile birleşiminde bulacaksınız neler istendiğini. Bir belgeleri dolduracaksınız. Burada size sorulan sorular kimliğinizle alakalı, evliliğinizle alakalı, ne zaman evlendiğiniz. Yani işin açıkçası şöyle bir durum, formalite evlilik olup olmadığını araştırmaya çalışıyorlar. Zaten formalite değilse, <laughs> yani sorulara cevap veriyorsanız ya da bulunduğunuz konum itibariyle ya da <clears throat> ilişkinizin anlatımınızla alakalı olarak. Bu arada eşler yok, sadece siz bireysel olarak gidiyorsunuz. Eşinizle ilgili hiçbir bilgi yok ellerinde. Siz anlatıyorsunuz, eşinize anlatıyorsunuz, işini sorabilir size. Bütün bu konuşmaları Türkçe yapıyorsunuz. Türkçe soru cevap şeklinde mesleğinizi sorabilir. İşte eşinizin maddi durumunu sorabilir. Ne iş yaptığını sorabilir. Ne zaman tanıştığınızı sorabilir. Evliliğinizin nasıl olduğunu sorabilir. Düğününüzün nerede yapıldığını sorabilir. Neler <laughs> bana sorulmadı ama arkadaşlarımdan bildiğim, yani takılarına kadar soran, neler takıldı, kim ne yaptı, kim vardı, kaç kişilik düğündü gibi sorular sorulmuş. Ben de sorulmadı. Ben de başka şeyler soruldu. Yani mesela eşimin gelip gitmesi, ne sıklıkta gelip gitti. Hatta ben buna cevap verdim, yani Covid döneminde gelemediği aylar olduğu gibisine. Ama bunları hoşgörüyle karşılıyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok bunlarla alakalı. Fotoğraf isteyebilir sizden.
Samimi fotoğraflarınız, yani dışarıda arkadaş ortamında çekilmiş fotoğraflarınız ya da düğün fotoğraflarınızı talep edebilir sizden. Bunlar kağıtlarda yazmıyor. İstenen belgeler arasında değil. Ama ben olsam gitmeden önce bunların hepsini evlilik cüzdanınız da dahil olmak üzere, varsa eski pasaportunuz da dahil olmak üzere. Çünkü ben pasaportumu yenileyip gitmiştim yeni soyadımla. Eskisini de götürdüm. Hani görsün, Avrupa'da benim damgaları vardı girdiğimin çıktığımın. Berlin'e de daha önce girdiğimin çıktığımın damgaları vardı. Görsünler diye. Onları da verdim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık ve ayrıldım. A1 sertifikam içerisinde bana söylenen şuydu. Sınavına girdikten sonra sertifikanı gel. Sana küçük bir test yapacağız. 5-6 soruluk yani bir Sprechen. Onun dışında her şey tamamdır. Belgeler hazırlanacak. Ben daha sonra sertifikamla gittim. Mart gibi gittim ben. Geç aldım sertifikamı Goethe Institut'dan. Eşimle gitmeyi tercih ettim ama eşimi içeri almadılar. Ben içeri girdim. Benim puanım çok yüksek olduğu için, ortalamanın çok çok üstünde olduğu için kadın bana dedi ki, hatta 15 dakika bile sürmedi. 5 dakikada girdim çıktım. Gerçekten dedi daha önce Almanca bilmeyene göre iyi bir not. O yüzden seni bir test etmemize gerek yok. Belgeni alıyoruz, teşekkür ediyoruz. Vizeni bekle dedi. Mart'ın ortasında ben teslimimi ettikten sonra bekleme işlemlerini gerçekleştirdik. Eşimin burada yapması gereken şeyler vardı. Ne oluyor? Yabancı bu süreçte yabancı şube eşinize bazı sorular gönderiyor. Konsolosluk attıktan sonra. Eşiniz de duruma göre neyse belki ondan mesela benim eşimden onlar istenmedi. Ama istenenler var hani arkadaşlarım arasında. Ben bunların nereden haberini alıyorum derseniz Goethe'deki sınıfımız olduğu gibi aile birleşimi sınıfıydı. Ve hepimiz birbirimizden haberdardık. Kim nerede ne belge götürdü, kim ne kadar ödedi, nedir, nasıldır. Bunların bütün hepsinin şeyini aldık. Bu arada en başta bahsettiğim Alman olması, eğer eşiniz Alman vatandaşıysa konsoloslukta bir ödeme yapmıyorsunuz. Konsolosluk normalde sizden bir ödeme istiyor. Yaklaşık 75 euro. Şimdi 75 euro artı çocuklar için ayrı ayrı ödüyorsunuz normalde. Fakat eşiniz, ve bunu tam götürün. Eğer eşiniz Türk vatandaşıysa 75 euroyu 75 euro olarak götürün. Herhangi bir güncelleme getirilmediyse. Eşi Alman vatandaşı olanlar bu parayı ödemiyorlar. Herhangi bir ücret sizden talebi olmuyor. Sadece İDATA'dan randevu alırken bir ücret ödüyorsunuz. Onun dışında herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Daha sonra Bekleme sürecinde eşim istenilen belgeleri, nedir eşimden istenilen belgeler? İkametgah istendi bizden. İkametgah belgesi istendi. Çalışma şirketiyle ilgili bilgiler istendi. Bu kadar. Bunun haricinde eşinizden hani maaş istenebilir. Benim eşimden istenmedi maaş bordrosu. Hatta vermek istemiş, kabul etmemişler, gerek yok diye. <clears throat> Bunlar istenebilir. Yani asgari ücretle mi çalışıyor, nedir, nasıldır? Eşim iyi bir şirkette yönetici pozisyonunda olduğu için, yani biraz yüksek bir pozisyonda olduğu için bizden istenmedi. Eğer eşinizin çalışma şirketi belirli bir şirket değilse ya da hani serbest çalışıyorsa bunları sizden talep edebilirler. Niye bizden etti demeyin. Belki bizden daha fazla para kazanıyordur ama onu isteyebilirler. Nerede, nasıldır? İkametini mutlaka isteyecekler. Yani önemli olan burada baktıkları aslında sizin kazancınızdan ziyade eşinizin yanına geldiğinizde eşiniz size bakabilecek durumda mı? Buna bakıyorlar. Yani sizin burada geçiminizi sağlayabilecek durumda mı? Buna bakıyorlar. Onun haricinde biz tüm işlemlerimizi yaptık. Eşim de belgeleri teslim etti ve Mayıs'ın hatta <laughs> pasaportum geldiğinde, vizeli pasaportum geldiğinde benim şeyim başlamıştı. Geçmişti bile bir hafta. İşin açıkçası geç bile kalmış. Şimdi ilk vizeniz 3 ay veriliyor size. 3 aylık bu süre içerisinde sizden yapmanızı istenilen bazı şeyler var. İşte ikametgah değişiminizi yapmanız lazım. Oraya başvurmanız lazım ve bu süre zarfında yabancı şubeye gitmeniz lazım. Benim çok önemli bir önerim gene randevularla alakalı. Burada Türkiye gibi bir sistem yok. Burada biraz her şey daha yavaş ilerliyor. Bu sebeple eğer bu süreçte vizenizin gelmesine yakın eşiniz mutlaka randevuyu alsın. En az şansınız varsa 1-2 hafta içerisinde gelir ama benim size tavsiyem önceden alın randevuyu. Yani ya da vizenizin gelmesine yakın artık bekliyorum 1-2 hafta içerisinde gelir dediğiniz süreçte mutlaka mutlaka alın. Çünkü size şeyin dışında verip çıkabilir, yani 3 aylık sürenin dışına da çıkabilir. Ha o durumda da yapılan alternatif, gene yabancı şubeye gidiyorsunuz, benim vize randevum daha gelmedi, ne yapabilirim? Geçici bir oturum veriyorlar size ülkeden çıkmamak kaydıyla ya da bir kağıt veriyorlar. Önemli değil ama bence bu streslere hiç gerek yok. Randevunuzu da alın. Biz tüm ikametlerimizi, her şeyimizi burada aldık, randevularımızı yaptık. Yabancı şubeye gittik. Yabancı şubede herhangi bir şey size sorulmuyor. Eşinizle beraber gidiyorsunuz. Form dolduruyorsunuz. Bir ücret ödüyorsunuz bununla alakalı. Bu Almanya'nın her eyaletinde farklı oluyor. O yüzden bununla ilgili gene bir rakam telaffuz etmeyeceğim ama yaklaşık olarak 100 euro ödeyen de var. 28 euro ödeyen de var. Biz 28 euro ödedik Berlin'de. Başka eyalette yaşayan arkadaşlarım da 100 euro ödeyen de oldu.
Hatta bu sürede şöyle bir deneyim geçirdim. Benim Türkiye'ye gitmem gerekiyordu bir randevumdan dolayı. Türkiye'ye gidebilmem için bu vize kartımı beklemem gerekiyordu. Fakat vize kartım Eylül'de gelecekti. Benim Ağustos'ta gitmem gerekiyordu. Biz bundan bahsettik eşimle, bizim bir Ağustos'ta tatilimiz var diye. Bunun için bana 13 euro karşılığında geçici kimlik kartı verdiler orada. Hemen orada veriyorlar. Onunla beraber göstererek çıkarak ben şeyi tamamladım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Pasaportumu artı o kağıdı gösterdim girerken. Bitti gitti. Bunun size ayrıyeten avantajları, artık ondan sonra kimlik kartınızı aldıktan sonra zaten artık böyle harç puluydu, şudur budur onları falan unutun, öyle bir şey yok. Artık girip çıkıyorsunuz, pasaportunuzu yanınızda, kimlik kartı. Daha sonra kimlikte sözlerimin sonuna gelirken ikinci partta daha fazla anlatacağım şey olacak, daha farklı Berlin'le alakalı. Daha sonra da size 3 yıllık bir kart veriyorlar. Bu kart sizin adresinize geliyor. Normalde gidip yabancı şubeden almanız lazım. Fakat Covid dolayısıyla bana adresimize mektup aracılığıyla geleceği söylendi ve 24 Eylül civarında, yaklaşık bir ay sonra, 4 hafta sonra bana 3 senelik oturma izniyle beraber kimlik kartım geldi. Benim bu 3 senelik oturma süresince ne yapacağımla ilgili daha uzun alacağım. Bir sonraki videoda size anlatacağım. Umarım size faydalı bir kısa bir özet geçmişimdir. Herhangi bir sorunuz olursa alta yazabilirsiniz. Cevaplandıracağım. Çok çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Size hepinize bol şans diliyorum.